Herkese merhaba. Bu videoda sizlere Metaverse, bankacılık ve yapay zeka ile ilgili bazı konuları aktarmak istiyorum. Metaverse, yapay zeka, makine öğrenmesi kavramlarını çok sık duyuyor olduk. Oldukça popüler olan bu kavramlar eskiden sadece bilim kurgu filmlerinde kendilerine yer bulurken şimdilerde hayatımızın bir parçası haline geldi. Alışveriş yaparken, bilgisayarda arama motorunda araştırma yaparken, tatile nereye gideceğimize karar verirken ve çok daha fazla konuda arka planda çalışan bu uygulamalar finans ve bankacılık işlemleri konusunda da hayatımızı kolaylaştırmaya başladı. Yapay zeka finansal alanda temelde maliyet merkezli yaklaşımı kar merkezli yapmaktadır. Ernst Young'ın iki bin yirmi tarihinde yapay zeka finansal hizmetler sektöründe büyümenin en önemli itici gücü olarak tanımlanmıştır. Yapay zeka teknolojileri, müşteri sadakati ve memnuniyetine verdiği artan önem, müşteri deneyimine odaklanması, tüm finansal işlemleri otomatikleştiren yapısı ile öne çıkmaktadır. Alternatif Finans Merkezi, Cambridge Üniversitesi'nde Dünya Ekonomik Forumu ve Invesco işbirliği ile bir araştırma gerçekleştirilmiştir. Bu araştırmaya göre finansal hizmet sağlayıcı organizasyonların liderlerinin yüzde sekseni, seksen beşi yapay zekayı şu anda kullandığını belirtmiştir. Yeni müşteri kazanımı ve risk yönetimi gibi konularda bunu kullanacaklarını söylemişlerdir. Yapay zekanın hem bugün hem de gelecekte getirdiği farklı yaklaşımlarla maliyetleri neredeyse yok edip kârı artırabileceğini söyleyebiliriz. McKinsey'nin Geleceğin Yapay Zeka Bankası araştırmasında bankalar yapay zeka sorununun üstesinden gelebilir mi isimli raporunda bankalar için yılda bir trilyon dolarlık değerin kilidini açma potansiyeline sahip olduğundan değer yaratma potansiyeli endüstriler arasındaki en büyüklerden biridir. Bu değeri yaratmak isteyen bankalar yapay zeka öncelikli bankalara dönüşmelidir. Yapay zeka bankacılık sektöründe bireysel segment kısmında yüzde doksan beş, hobide yüzde otuz kırk, ticari kurumsal kısmındaysa neredeyse yüzde sıfır oranında kullanılmaktadır. Eğer bankalar geleneksel yapılarını inovatif bir sürece sokup yapay zekaya, makine öğrenimine yatırım yaparlarsa gelecekteki rekabet savaşında daha güçlü bir konuma gelebilirler. Bankacılıkta müşteri işlemleri hızlı ve konforlu bir şekilde yerine getirirken aynı zamanda verilerini güvenle saklamayı da talep etmektedir. Hem güvenlik hem konfor alanında da kendini gösteren çarpıcı ilerlemelere neden olan yapay zeka teknolojileri bankacılıkta müşteri deneyimini iyileştirmek ve bankaların operasyonel maliyetlerini azaltmak için önemli gelişmeler ortaya koymaktadır. Otomatik kredi skorlaması, Sanal asistanlar, chatbot, yüz tanıma sistemleri, imza gerçeklik tespiti, insanların duygu analizi, müşterilerin hangi kanaldan hangi işlemi yapacağının tespiti ve çok daha fazlası finansal sektöre yeni katılan inovasyonlardır. Otomatik kredi skorlaması sayesinde kredi notu zaman alan bir inceleme süreci yerine anında öğrenilebilmekte, İmza gerçeklik tespiti ile hem denetimler hem de müşteri deneyimi daha hızlı hale gelmekte, yüz tanıma sistemi ile sistem güvenliği çok daha yüksek olmaktadır. Tüm bunların yanında finans dünyasında yapay zekanın parladığı en öne çıkan özellik chatbot. Bu teknoloji başta robotik bir süreçten doğal dil analizlerinin yapılması sonucu müşterilere sanki karşı tarafta bir insan varmış deneyimi yaşatmaktadır. Temel bankacılık işlemlerini chatbot üzerinden hallederken finansal alanda bilmediğiniz kelimeleri ona sorabilirsiniz. Gelecekte bir şirketin her departmanı için ayrı chatbot teknolojileri olabilir. Bu sayede departmanlar arası ve departman içi işlemler hızlanırken maliyet minimize edilebilir. Yapay zeka bu kadar hayatımızın içindeyken Web üç ile ortaya çıkan Metaverse kavramını incelediğimizde ise hala çok daha fazla belirsizlik olduğu görülmektedir. Metaverse tanımı gereği eğlenebileceğiniz, sosyalleşebileceğiniz ve rahatlayabileceğiniz sanal bir dünyayı ifade eder. Kısaca fiziksel ve sanal yaşamlarımızın bir birleşimidir. Son zamanlarda oldukça gündemde olan blockchain teknolojisi bu kavramın gelecekteki yerini fazlaca somutlaştırmıştır. Blockchain teknolojisi ile birlikte Metaverse'te de kullanılabilecek kripto para birimleri ve N F T'ler hayatımıza girmiştir. Dolayısıyla N F T, blockchain teknolojisi ve kripto paralar bankacılığın bir parçası haline gelebilir. Finansta ilk, en büyük ve kayda değer atılımı dünyanın en büyük hisse değerine sahip olan bankası J P Morgan tarafından yapılmıştır. Metaverse evreninin ilk banka şubesini Onyx ismiyle açmıştır. Yayınladığı raporda sanal evrende yapılan ekonomik faaliyetlere meta ekonomi adını vermiştir. J P Morgan bu atılımıyla banka düzeyinde ürünler ve dijital varlık platformu sayesinde Metaverse evrenindeki oyun platformu sağlayıcılarının finansal işlemlerini yapabilmelerini sağlamayı, finansal düzeydeki illegal işlemlerin önüne geçmeyi, kolay ticarileşme için uygun ortam yaratmayı, Metaverse endüstrisini dünya çapında birden fazla bir para birimi ve ödeme yöntemiyle ölçeklendirmeyi amaçlamaktadır. Bu videoda sizlere bankacılık, Metaverse hakkında ve yapay zeka hakkında biraz bilgi aktarımı yapmak istedim. Tekrar bu konularla ilgili videolarımız devam edecek. Tekrar görüşmek dileğiyle hepinize sevgilerimi sunuyorum.